Hani?
Bak Volkswagenler taşıyor.
Oo, kocaman bir taşıyıcı araba. Ayaz aynı senin oyuncağın gibi. Değil mi?
Ama kırdım ben onu.
Kaç tane araba taşıyor? Bir sürü baksana.
Ana bak bir sürü restoranları taşıyor.
Evet.
Niye restoranları hepsini taşıyor?
Bu ne taşıyıcı kamyonu? Bunlar yeni araba mı? Ne Ayaz o arabaların markası?
Volkswagenler taşıyor bak.
Volkswagen, evet. Hepsi de beyaz. Değil mi Ayaz?
Niye bütün Volkswagenleri taşıyor?
Kaç tane araba var orada?
Bu.
Hepsi Volkswagen. <laughs>
Volkswagen taşıyor. Iki tane.
Evet. Çok güzel değil mi Ayaz? Ne kadar kuvvetli bir araba. Bak tekerleklerine bak bak. Bak. Kocaman tekerlekleri var.
Anne nasıl inecek arabalar yüksekten?
<laughs> Nasıl inecekler orada hapis kaldılar Ayaz. Hem de yağmur yağıyor. Hep ıslandılar. Değil mi?
Volkswagenler ıslandı.
Evet. Hadi biz de ıslandık ama gidelim artık. Hadi gel. Peki şu arabanın markası ne? Şu? Bu arabanın markası ne şu?
Volkswagen.
Hayır, öndeki. Ne o? Hatırladın mı? Hı?
Hatırlamadım.
Ne?
Ne Doblo muydu?
Hayır, o Doblo değil, o Ford. Peki şu? Gel bakalım şu.
O Rejo.
Peugeot, evet, aferin sana.
Anne bunlarla
Ama bu Volkswagen'ler çok güzelmiş ya. Değil mi Ayaz? Ne? <laughs> Evet, bir sürü Volkswagen taşıyor.
bir sürü restoran.
Şuradaki mavi ne?
Peugeot.
Mavi.
Peugeot mavi.
O da Volkswagen. O da mavi Volkswagen. Bu tırın rengi de sarıymış Ayaz. Bak kapısına, aynalarına bak. Bak bak şimdi.
Anne niye? Anne niye o buraya gelmemiş?
<laughs> Buraya park etmiş. Bu taşıyıcı tır. Kocaman, gördün mü Ayaz?
Anne onda da yer var. Niye o binmemiş?
Binmemiş işte anneciğim. O binmemiş. Gel bakalım başka ne arabası var yolda. Çok merak ettim. Gel. Gördün mü tekerleğinde de Volkswagen yazıyor bak.
Volkswagenler taşıyor. İki tane Volkswagen.
Evet.
Bu yukarıdaki Volkswagen'lerin aynası gözüküyor.
<laughs> Evet.
Niye onları göremiyoruz anne?
Onlar çok yüksekteler baksana. Üst kattalar onlar. Bunlar alt kattalar. <laughs>
Bunlar üst katlara.
Onlar üst kata koymuşlar. Onlar yüksekte durmak istemiş.
Biz niye yüksekte durmak istemedik?
Biz yüksekte durmaktan korkuyoruz. Değil mi Ayaz?
Niye arabalar korkmuyor?
Çünkü onlar Volkswagen, güçlü araba. Hadi gel bakalım başka arabaları keşfedelim. Hadi gel. Şu siyah araba ne?
Peugeot mu?
Hayır.
Renault.
Renault, evet. Gel bak.
Anne,
Aa Ayaz, şurada sarı bir kamyon daha var. Ne kamyonu o? Çok değişik bir şey.
taşıma kamyonu.
Ay burada da çekici var. Aa, bundaki de arabalar da mı Volkswagen? Gel bakalım. Ama üst katında yok bunun.
Niye üst katına koymamışlar?
Buna iki tane koymuşlar.
Buna diğer mi?
Aa.
Anne bak, bundaki yerde Volkswagen.
<laughs> Onlar da mı Volkswagen?
Bunlar da Volkswagen.
Evet, çok güzeller.
Bunlar
Bu arabalar niye böyle koymuşlar taşıyıcıya sence? Hı?
çünkü bozdurmuşlar.
Hepsi mi bozulmuş? Ama sağlam gözüküyorlar. Allah Allah. Aa Ayaz, şu araba ne? Sen bunu hiç görmedin.
Aa, çok değişik gerçekten.
Ne bu? Ha, tahmin et bakalım. Tahmin et bakalım.
Ben
Evet. <laughs> Aferin sana.
niye mavi beyaz?
Onun amblemi öyle. Bakalım nasılmış amblemi. BMW.
Anne niye bu beyaz mavi?
Onu öyle yapmışlar aşkım. Çok güzel değil mi?
Beyaz mavi, beyaz mavi, beyaz mavi.
Evet.
Anne bu araba
Ayaz. Ayaz, peki şu ilerideki beyaz araba ne? Şu.
Renault.
Renault, evet. Alkış sana. Hop. Ne?
Anne sonunda Tofaş çıktı.
Sonunda Tofaş çıktı, evet. Senin hasta olduğun araba. Ana bunun farı kırılmış Ayaz. <laughs>
Anne.
Bak.
Öyle.
Aa, tekerleği de patlamış. Gördün mü? Ön tekerleği. Ama sonunda Tofaş'ı buldun yani. En güzel Tofaş mı Ayaz sence? <laughs> Çok kirli.
Ama çok iyi. Baksana bunu
Şu an yağmur yağıyor zaten, yıkanıyor şu anda. Hadi gel bakalım.
bu yıkamadan Hangi araba?
Bak burada bir sürü arabalar var. Bir sürü. Bu neydi? Şu neydi? Şunu söyle bakayım.
Volkswagen.
O Volkswagen, evet. Bu ne? Siyah olan.
Peugeot.
Peugeot, evet.
Bu Volkswagen niye sıra gitmemiş?
O sıra gidememiş. Hadi gel bak. Ayaz bak. Evet, düğün arabası yapmışlar Vosvos'u. Gördün mü Ayaz? Bak bakalım, yakından bak. Git git. Bir şey demezler sana. <laughs> Güzel mi Ayaz? Hı? Beğendin mi? Çok güzelmiş. Hadi gel bunun videosuna bakarız, gel.
Ama ışıklarına bak, ışıklarını kocaman yapmışlar.
Işıkları da var. Balonları asmışlar. Bak üstünü kapatma brandası da var üstünde. Yağmur.